Buldum valla. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hotel Hideaway oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşlarım olmuş, bakalım başınıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman video geçelim. Bu ne? Ruh halim değişti. Ruh halim de benim. Yok, ruh halim mutlu olsun canım. Ama mutlu olsun. Büyük bir atlamaydı. Bayağı etkilendim. Hotel Hideaway'e öğrenebileceğiniz birçok hareket figürü var. Tamam, sağ ol, sağ ol. Hadi, hadi git ya. Evet, şimdi sıra dışı görünüşünü ayarlamaya geldi. Hazır mısın? Hadi başlayalım, başlayalım, başlayalım. Hadi. Şimdi gel bakayım. Senin dış görünüşünü ayarlayalım. Özgü, tamam. Bu benim numaram arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaş eklemek isterseniz. Evet, burada yok, ar- arkadaş eklenmiyor burada. Bu benim şifrem, onu fark ettim. Gösterme bunu. Evet, şimdi ben karakterimi nereden ayarladığımı bir görebilirsem eğer. Gel bakayım, senin üstüne mi tıklıyorum? Görev kamerayla yakınlaştır, tamam. Ama şu anda bilgisayardan giriyorum. Nasıl yakınlaştırabilirim? Şöyle mi yapacağım? Evet. Buldum valla. Oha, bilgisayar ilk defa. <laughs> Gerçekten. Şimdi seni donatma zamanı. Hadi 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 hadi. Ya arkadaşım, benim karakterim nasıl tasarlıyor? Ya işte bir kere kamera açımı bozdurdun. Şimdi şey diyorsun ya. Ayıp yani. Ayıp be. Heh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi düzeleceksin. Hadi seni düzelteceğim. Böyle oldu ya, of. Ya arkadaşlar ya, mahvetti. Başka bir odayı ziyaret et. Tamam, gidip gelince düzelir. Lobi. Tamam, lobi odasına gidelim. Otelin birçok sırrı var. Gizli bölgelerden gözlerinizi ayırmayın diyor. Evet, burası otelin e, lobisi arkadaşlar. Merhaba, burada biri var. Aa, sonunda karakterimi tasarlayabiliyorum. Ay kafam neden ayrı, benim vücudum neden kilolu, neden kolum zayıf? Ay çok şey var. Vay, bu ne böyle? Nasıl bir şey ya? Aman. Yok ya. İptal, para yetmiyor. <laughs> Para yetmiyor. Günlük ödüllerini topla diyor. Ya benim günlük ne öde ödülüm vardı toplayayım ya. Şimdi nereye? Günlük ödülü. Aha. Topladım dört yüz. Velet odası mı? Yok, velvet odaymış, korktum.
Şimdi ne yapabiliriz burada? Ha, ben odama gitmek istiyorum ya. Ah, benim odalarım. Odama gitmek istiyorum hadi. Ya ben burada nasıl karakter tasarlayacağımı öğreneceğim. Kafaya taktım yok yani. Herman'ın dolabını ziyaret et. Aa, dolaba tıklıyoruz tamam. Ya bir git be. Gitmek istemiyorum. Ne Herman'ın dolabını ziyaret etmek istiyorum. Ne başka bir şey yapmak istiyorum. Bu ne böyle? Üç kere çark çevirme hakkımız varmış. Ne çıktı? Gerçekten şansım bu kadar mı ya? Bir yıldız. <gasps> Güzel aslında, ne bir yıldızı bu ya. Çok güzel. Hadi dört yıldız gelse, dört yıldız gelse. Neyse iki yıldız bu da iyi. Bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Kovboy çizmeleri var. Çiz, seviyorum böyle uzun çizmeler. Aha. Tamam arkadaşım ya, tamam. Hop. Hadi sen çıkacaksın, sen çıkacaksın. Şu üçlü bir tane çıksa çok iyi olurdu ya. Şimdi ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Riveus. Bu güzel değil, bunu beğenmedim. Bunu çok beğenmedim. Bir de hediyem var bir tane galiba. Ee, hediyelerim nerede? Koleksiyonum diyor. Ha, bunları alacağım. Tamam. Çark çevirme satın al diyor. Neden ben oyun için para yatırayım? Evet, şimdi odama geliyorum. Ay, yeni odamdayım. Oha. Oda tasarlayabiliyormuşuz. Ama ben onun yerine karakterimi tasarlayacağım. Çünkü karakterimin hali vahim durumda. Şimdi arkadaşlar, gerçi şu anki üstünden iyidir şu an. Aha, buradaymış ya, askılık varmış. Ben bunu nasıl göremedim? Vay, başka şeyler de var. Ha, bizimki buydu. İğrenç, sade bir şey. Aa, bu güzel gibi. Ne dersiniz? Ama iki tane mi renk var? Ay yok, tamam. Bu beyaz. Ee, ikinci renk ne olsun? Mor mu? Turuncu mu? Ee, bir düşünelim. Şu renk olabilir. Çok iç karartıcı bir renk bu ya. İkincisi de ne olsun? İkincisi de böyle bir şey olsun. Tamam. Yani güzel oldu, değil mi? Ya ben böyle süslü püslü giyinmeyi seviyorum. Ay bu ne ya? Sen gerçekten kovboy çizmesiymiş, onu anladım. Şortun renklerine bakalım. Ya bu da çok don gibi oldu. <laughs> Etek giyin. Ay, etekteki öyle etek gibi oldu. Biz en iyisi kot giyinelim tabii.
Aha evet, normal klasik bir kot rengi, şükürler olsun ya Rabbim. Ay bu hiç yakışmadı, bu en iyisi oldu. Ya bir de hapşırdı, onu burnuna ay ne kadar pis birisin sen ya. Tanımaz olaydım seni. Aa pardon, yanlış yere yerleştim. İyi güzel yaptık, iyi iyi. Bizim ya bacaklar çok şişman. Hiç doğru dürüst gözükmüyorlar. Evet. Bakın çok güzel oldu. İkinci renk de beyaz diyor. Başka ne olabilir ki? Ne oldu anlamadım ben şimdi. Ha, ayakkabının ucundaki renk değişti, anladım. Hepsi beyaz olsun, hepsi beyaz. Şu tişört yeni gelmiş de ben bunu giymek istemiyorum. Biraz göbeği açık havalı olsun. Değil mi? Evet. Bu güzel oldu aslında. Kollarını da böyle yapsak ya da iki tarafı da böyle yapsak. Tamam. Yani şu anlık idare eder yani, ne diyeyim. Aa bu aksesuarlar da varmış. Iy, yeşil küpeyi hiç sevmem. Şöyle kıyafetimizle uyumlu bir şey olsun. Evet, başka. Şöyle çanta olabilir ama olmasın. Şu çanta daha havalı. Bir dakika bakalım. Aynen ya, bu ne böyle, bu daha iyi. Renk tamam, çok güzel duruyor. Tamam, böyle çok iyi, her şey çok iyi. O zaman karakterimiz hazır. Evimi nasıl düzenleyebiliyorum acaba, merak ettim. Şimdi dolabını ziyaret et diyor. Herman'ın dolabını ziyaret et. Tamam, Herman'ın dolabında neler var? Evet, e biz Herman'ın dolabını... Aa pardon. Yanlış yeri ziyaret etmişiz. Şurası Herman'ın dolabı. Merhaba Herman. Herman bizim kapıcımız ve bina sorumlumuzdur. Mutlaka etrafta görürsün. Tamam. Vay, para kazandık Herman'ın dolabını ziyaret ettiğimiz için. Şimdi senin donatma zamanı. Benden söylemesi Hideaway'de birbirinden muhteşem dış görünüş setleri var. Ama yazık ya. Herman'ın nasıl bir dolabı var? Ya niye böyle bir yer burası? Çok üzüldüm. Çark çevir diyor. Bedava altın kazanma yolu olan gedik bir şey diyordu ama. Ha, çevirdim canım, çevirdim. Aa bir, bir tane daha çevirebiliyoruz. İki tane daha hatta. Çok iyi. Gerçekten mi? Etrafta dört yıldız falan var yani. Sen neden gidip bunu seçiyorsun şimdi ya? Şimdi iki yıldız çıkar kesin veya yine bir yıldız. Ay dört yıldız. Gerçekten mi ya? Ya şansa bak gerçekten. Aa güzel bir şey gibi duruyor aslında.